Babası yıllar sonra kızının evine gitmiş. Adam bir açmış bir açmış ki zannedersin dünyayı yiyecek. Bizim Selime de getirmiş çorba tenceresini babasının önüne koymuş. Adam bir iştahla saldırmış kaşığı. Bakmış tuzu yok. Hemen surat ekşimiş. Demiş bunun tuzu yok. Kız da hemen yapıştırmış. Gördün mü baba demiş. Tuz olmayınca olmuyormuş değil mi? Ben sana seneler önce seni tuz kadar seviyorum dediğimde beni evden kovduydun. Gördün mü şimdi tuz ne demekmiş?
E bize okulda da okuttulardı bu hikayeyi. Shakespeare diye bir adamın hikayesi değil mi bu? Kral Lear miydin nedin? Öyle bir şeydin işte.
Olur mu kız? Ne Shakespeare'i? Bizim köyde geçti bu hikaye. Arabacı İrecep'in kızları. Halime, Selme, Arife. Ortanca kızın başından geçmiş.
Shakespeare de sizin köylüdün herhalde.
Öyle olacak herhalde. Yoksa nereden yazacak o kadar şeyi? Allah Allah.
Ay ilahi Hafize teyze.